Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kırmızı Kedi Yayınlarından çıkan son yıllardaki çok enteresan mimarlık üzerine hoş bir kitap. Üç Doğan, mimarlığın üç doğanı. Siz Doğan Kuban, Doğan Tekeli ve Doğan Hasol, üç büyük çınar Türk mimarisinin bir nehir söyleşiyle aslında hem kentleşmeyi hem son yıllarda Türkiye mimarisinin nerede olduğunu eline boyuna konuştunuz. Çok keyifli bir söyleşi olmuş aslında. Ben de biraz bu kitabın çerçevesinde kalarak sizinle mimariyi konuşmak istiyorum. Çünkü son yıllarda çok temel tartışmalardan bir tanesi işte kentsel kültür, yatay mı olmalı, dikey mi olmalı mimari ve hakikaten çok özellikle AK Partili yıllarda bu çok konuşulur oldu. Estetik olgusu özellikle. Şimdi Türkiye'ye baktığımızda aslında bu coğrafyaya, bu topraklara, bu topraklar onlarca farklı medeniyetin geçti ve bu medeniyetlerin izlerinin aslında mimari eserlerde bize kadim kültürle miras kaldığı bir coğrafya. Belki Cumhuriyeti milat almak gerekir ama Cumhuriyet öncesi ve sonrası sizler Türk mimarlar olarak bu süreçler olgusuyla bakarsak, bu süreçler eleğinden geçerek bakarsak Türkiye mimarisi şu anda nerede?
Efendim, mimarlık mekan düzenleme sanatı. Bu iç mekan olabilir, dış mekan olabilir, kentsel mekan olabilir. Bütün bunları düzenleme sanatı, hatta tekniği bir arada. Yani Vitruvius, Romalı mimar, düşünür Vitruvius'un milattan sonra 1. yüzyılda söylediği bir şey var, tanım. O tanım hala geçerli. İşte binalar işleve uygun olmalı, sağlam olmalı, güzel olmalı diye. O güzellik kavramı günümüzde estetikle karşılanıyor. Dolayısıyla işin içinde hem teknik var hem estetik var. Sanat boyutu var mimarlığın. Mühendislikten ayrılan tarafı da odur. Ayrıca heykelden ayrılan tarafı da içiyle ve dışıyla hitap ediyor.
Evet.
Onun için işte son zamanlarda iç mimar mı dış mimar mı gibi bir takım deyişler de oldu. Bunlar gereksiz şeyler. İçiyle dışıyla mimarlıktır. İnsanların yaşadıkları her ortam farkında olmasalar da olsalar da Bir mimarlık ortamıdır. Caddeye çıktığınız zaman, bir parka gittiğiniz zaman, bir meydandan geçtiğiniz zaman veya bir bina içinde, hastanede, evde, okulda bunların hepsi mimari mekanlardır. Ve hepsi insan için düzenleniyor bunların. Tabii o bilince de sahip olmak lazım. Fransızların mimarlık yasası vardır. Aslında uygar ülkelerin çoğunda mimarlık yasaları ya da mimarlık politikaları yani resmen kabul edilmiş, hükümetlerin kabul etmiş olduğu mimarlık politikaları vardır. Bunlar mimarlığın bazı kurallarını ortaya koyuyorlar. Fransa'nın mimarlık yasası birinci maddesi mimarlık kültürün bir ifadesidir diye başlar. Bu çok önemli. Yani bir çevreye gittiğiniz zaman, diyelim ki bir yabancı ülkeye gittiniz, orada o çevreye baktığınızda orada yaşamış olan ve halen yaşamakta olan insanların yaşama biçimleri ve kültürel düzeyleri konusunda fikir sahibi olursunuz. Dolayısıyla bir de iletişim söz konusu, çevreyle insan arasında iletişim. Winston Churchill'in bir deyişi vardır. Biz binalarımızı biçimlendiririz, daha sonra binalarımız bizi biçimlendirir diye. İşte bunu ben değiştiriyorum, günümüze uyarlıyorum. Biz şehirlerimizi biçimlendiririz. Şehirlerimizi de bizi biçimlendirir diye.
Hı hı, çok çok güzel tanım. Hocam peki kentleşme olgusuna baktığımızda yani Türkiye'de son yıllarda özellikle 1950'ler sonrası köyden kente doğru yoğun bir nüfus akışı oldu. Bu nüfus akışında insanların kentin dış çeperinde oluşturduğu varoşlar ve bu şehirleşme, altyapısızlık ve siyasetle içli dışlı olması, sosyoloji belirlemesi bu nasıl bir travma yarattı toplumda ve aslında Türkiye'deki mimari fotoğrafta?
Birincisi, genelde halkta şöyle bir şey var. Türkiye'de mimarlık var mı ki? Gibi bir şey. Türkiye mimarlıklar ülkesidir. Türkiye'de mimarlık yoksa dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Türkiye'de binlerce antik kent var. Uygarlıklar burada yeşermiş, buradan ortaya çıkmış. İşte Çatalhöyük, daha sonra bulunan şeyler, alanlar, bunlar mimari yerleşmeler ve kültürlerin gelişmesi. Kültür bir zincir şeklinde kuşaktan kuşağa geçer.
Ayrıca dünyanın 7 harikasından ikisi de yine Türkiye'de, bizim topraklarımızda. Halikarnas Mozolesi, Bodrum'daki ve Efes'teki Artemis Tapınağı. Ne yazık ki şey yok, mozole bugün ortada yok. Hatta yeniden ihyası dahi düşünülmekte. Şimdi bunlar bu toprağın şeyleri. Ayasofya içinde, Ayasofya bizim mi değil mi gibi bir takım garip kuşkular var. Ayasofya'nın mimarlarına baktığımız zaman Aydınlı Antemius ve Miletli Isidorus. Aydın bizim Aydın. Antemius'la biz aynı topraklarda yaşıyoruz. Dolayısıyla aynı kültürü paylaşıyoruz. Milet de bizim topraklarımızda. Dolayısıyla Ayasofya bu topraklarda yaşamış insanların bize bıraktığı bir armağandır diyebiliriz. Bir mirastır. Onu aslına uygun şekilde korumak tabii doğrudur. Bu miras, mimarlık mirası elden ele böyle geçiyor. Bugünün mimarisinde ne yapılması gerekiyor derseniz, bugünün mimarlık eserlerinin de ileriye dönük olarak ileriye bırakacağımız mirası ortaya koyacak nitelikte olması gerekiyor. Dolayısıyla mimarlık çok önemli.
Evet.
Kamusal olarak da öyle, halkın yaptığı da öyle.
Mimari bir toplumun kültürünü yansıtır mı hocam?
Kentleşmenin bir bölümü sanayileşmeye bağlanabilir. Türkiye bir tarım ülkesinden çıkıp sanayi ülkesi haline gelirken kentleşme de doğaldır. Ancak bunun planlı bir şekilde olması gerekirdi. Biz bunu yapamadık. Kentlere akın oldu. Oysa kentlere akını önlemek için köy enstitüleri kuruluşuna bakarsanız insanları bulunduğu yerde etkin hale getirmek, oraları işlemek, işte Atatürk'ün köylü bu milletin efendisidir derken demek istediği de buydu belki. Kendi toprağını verimli hale getirecek, onu en iyi şekilde güncel teknikleri de kullanmak suretiyle geliştirecek.
Yoksa işte insanlar kentlere gelip en olmayacak işleri yapmaya yöneldiler. İşte geldi, satıcılık yaptılar, işportacılık yaptılar, kendi gecekondularını kullandılar, kurdular. Şehir çeperlerinde, hatta şehir içinde bile, Boğaz'da bile gecekondular yapıldığını hatırlıyoruz. Bu sağlıklı bir kentleşme olmadı. Daha sonra işte daha varlıklı hale gelince de yine kent toprağının paraya dönüştürülmesi mucizesi yaratıldı. Şimdi bir kabul vardır. Ekonomide üretilmeyen tek şey topraktır denir. <laughs> Gerçekten de toprağı üretemezsiniz ama biz onun formülünü bulduk şöyle. İşte 5 kat imar durumu verilecek yere 10 kat verdiğiniz zaman toprağı üretmiş oluyorsunuz. <laughs> 2 katına çıkarmış oluyorsunuz. O toprağın hak ettiğinden daha fazla kullanma hakkı vermiş oluyorsunuz. Onun için şehirlerde de şehrin tarihsel dokusuyla, tarihsel kimliğiyle bağdaşmayacak gelişmeler oldu. Bu pek çok şehirde oldu. Nüfus hareketleri de ayarlanamadı. Yani 1960'tan sonra Devlet Planlama Teşkilatı kurulmuştu. Çok doğru bir kuruluştu bu. Sosyal Planlama Dairesi vardı, Ekonomik Planlama Dairesi vardı. Biz o tarihlerde Mimarlar Odası olarak Fiziksel Planlama Dairesi de kurulsun dedik. O kurulmadı ama yine de bölge planlamalarına yönlenildi. Bölge planlaması yapıldı. İşte nazım plan çalışmaları yapıldı bazı yerler için. Fakat sonra sürdürülmedi. Bu iyi devam etmedi. İstanbul içinde bir süre önce İstanbul Metropoliten Planlama Bürosu kurulmuştu. O büro da nedense sonradan kapatıldı. Bu tür planlama etkinliklerine ihtiyaç var. Yani bu kentsel planlama ve onun da ötesinde kentsel tasarım. Yani bir yerde ummadığınız bir yapı silüeti bozacak şekilde çıkarsa, aa bu niye çıktı demeyeceksiniz. Bu kentsel tasarım konusudur. Baştan bilinir zaten ne yapılacağı. Planlamaya önem vermek gerekiyor. Bütün mesele budur, plan.
Burada tabii önemli olan şeylerden bir tanesi de sanırım TOKİ, yani Türkiye'de Toplu Konut İdaresi normalde bu süreçlerin, dönüşümün orkestrasyonunu yapıyor gibi algılanıyor. Daha doğrusu sosyal konut yapmak nedir? Ve TOKİ bu anlamıyla sizce görevini yerine getirdi mi, getiriyor mu?
Şöyle bir kere ortaya sadece TOKİ çıktı demeyelim. Bir planda dağınıklık var.
Yetki kargaşası var. Yıllar önce Ankara'da bir şura toplanmıştı. Kentsel planlamayla ilgili olarak KentGES diye bir yol haritası çizildi. Bunun sonunda 300 kadar uzmanın katıldığı bir toplantılar dizisiydi bu. Birkaç gün sürdü. Orada alınan kararlar kentsel planlamada dağınıklığın önlenmesi. Çünkü o kadar çok kuruluş var ki işte Başbakanlık, çeşitli bakanlıklar, Toplu Konut İdaresi, TOKİ,
Yerel yönetimler.
Özelleştirme İdaresi Başkanlığı, bütün bunların plan yapma ve plan değiştirme yetkisi var. Bu yetki kargaşasıdır. Örneğin daha önce İstanbul için yapılmış İstanbul'un anayasası niteliğinde 1/100 binlik kentsel düzenleme planı var. Bu plan bile tam olarak uygulanmıyor bugün. O plana göre mesela 3. Havalimanı kuzeyde değil. 3. Havalimanı Silivri'de. 3. Havalimanı var. Bugün şimdi kuzeyde yapıldı o havalimanı. Evet ama 3. Havalimanı olacaktı. Şu anda 2. Havalimanı oldu. Atatürk Havalimanı'nı yok ettiğiniz zaman çıktı. Yani plan aynı zamanda uygulanmak için yapılır. Yani plan rafa kaldırmak için yapılmaz. O plana uyulması gerekir. İstanbul kuzeye doğru kaymamalı der bütün şehircilik otoriteleri için. Çünkü İstanbul'un akciğerleridir kuzey. Ormanlar oradadır, yeşil alanlar oradadır, sulak alanlar oradadır. İşte İstanbul su sıkıntısı çekecek mi çekmeyecek meseleleri. Siz kuzeye doğru inşaatı götürdüğünüz zaman işte 3. köprüyü kuzeye aldınız, 3. havalimanını oraya aldınız, bütün oraya yerleşme gelecek. Ayrıca şimdi Kanal İstanbul projesi var. İki yanında 750'şer bin nüfuslu iki şehir kurulacak. Bu da İstanbul nüfusuna eklenecek. Bütün bunlar sıkıntı vermeye başladı. Yani İstanbul'da bugün kentli rahat mı? Ulaşım bakımından sıkıntısı yok mu?
Estetik olgusu, yıllar içinde teknolojinin gelmesiyle beraber aslında o çevreyle ilişkisi, bireyle ilişkisi aslında kültürümüzü de çok tayin ediyor ama İstanbul'da akılcı mimarlık egemen mi sizce?
Şimdi mimarlığın çeşitli boyutları var tabii. Önce eğitim boyutu var. Ne yazık ki eğitim durumumuz çok kötü mimarlıkta. YÖK 1980'den sonra kuruldu. 12 Aralık kurumudur. YÖK bütün üniversiteleri 4'er yıla indirdi. Tıp fakültesi hariç nedense onu ayırdılar. Mimarlık okuduğumuz zaman Teknik Üniversitede 5 yıl okuduk. Akademide de 5 yıldı. Onu da 4 yıla indirdiler. Şimdi bugün dünyanın kabullerine göre, dış dünyanın, uygar dünyanın kabulüne göre 4 yılda mimar yetişmiyor. Mimarlık okulları en az 5 yıl, bu 4+1 veya 3+2 şeklinde oluyor. Ondan sonra zorunlu stajlar var ve ondan sonra da mesleki yetkinlik sınavları var. Bütün bunlara geçen insana mimar deniyor. Bugün öyle değil. Bugün 130'a yakın okulumuz var. Mimarlık okulu. Fransa'daki okul sayısı 22 ve binlerce öğrenci var. Mimarlar Odası'na kayıtlı mimar sayısı da çok fazla arttı son zamanlarda. Nitelik ve süre sorunumuz var. Burada ciddi bir yetersizlik var. Çok ciddi bir yetersizlik var. Onun dışında toplumun, kamunun mimarlığı istemesi lazım. Mimarın iyi olması da yetmiyor. İyi mimarlık eseri yaratılmasının istenmesi lazım. Bunun da değerlendirilmesi lazım. Bu da isteğe bağlı. İyi müteahhitlik hizmeti lazım. Ne yazık ki Türkiye bu bakımdan da iyi bir durumda değil. Yani Avrupa'daki müteahhit sayısından daha fazlası Türkiye'de var bugün. Ticaret odasına kaydını yaptıran müteahhitlik yetkisini, belgesini alabiliyor. Müteahhitliğin de ciddi bir sınıflandırmaya tabi olması gerekiyor. Bunlar işte bir mimarlığı meydana getiren unsurlar. Şimdi mimarlığın bugünkü tanımına gelince biraz önce Vitruvius'un, Romalı mimar Vitruvius'un tanımından söz ettim. İşte işlev artı dayanıklılık, depremde yıkılmayacak mesela. <laughs> Bir de yıllar da geçse yine kendisini koruyacak. Bakım tabii, bakım zaman zaman yapılır ama temel olarak sağlam olacak. Üçüncüsü de onların Venustas dedikleri güzellik. Bugünün deyişiyle estetiktir bu artık. Şimdi bunların arasında artılar vardı.
Günümüzdeki tanım değişti. Bunların artıları çarpı haline getirildi. Yani işlev, örneğin bir hastane yaptığınız zaman işlevinin mükemmel olması lazım. Buna bir değer biçiyorsunuz. Çarpı yetmiyor işlevin olması. Sağlamlık, dayanıklılık, strüktürünün ve konstrüksiyonunun doğru olması. Bugün artık yalnızca inşaat dediğimiz vakit yapı fiziği var, yapı kimyası var, çeşitli bazı faktörler devreye girdi. Bir de estetik var. Bunların arasındaki artılar bugün çarpıya dönmüştür. Bunlardan bir tanesi sıfırsa çarpım sıfırdır. Yani bina yapılıyor, işte şehir hastanesi yaptık. Dünya bu büyüklükte hastane yapmıyor artık. Niçin yapmıyor? Onun da mantıki nedeni var. 1960'lı yıllarda bizim mezun olduğumuz, fakülteyi bitirdiğimiz yıllarda 850 yataklı, 1000 yataklı hastaneler yapılırdı. Türkiye'de de. Niçin yapılırdı bu? Hastanede ortalama yatma süresi 14 gündü. Bugün 1,5 gün. 1,5 günde insanlar taburcu ediliyor, ameliyat yapılıyor. Teknoloji gelişti, tıpta da gelişti tabii. Hastanede yatırmak da uzun boylu istemiyorlar. Hastane mikrobu denen bir şey var. Zor zaten. O bakımdan kalma süresi azaldı. Azaldığı için çok yataklı hastane yapmak artık rasyonel değil. Dolayısıyla işte işlev. Sonra bir uçtan bir uca gitmesi, doktorların zamanında yetişmesi, hizmeti doğru verebilmesi, acil hizmetin doğru verilebilmesi, bütün bunlar o boyutta hastanelerde çok güç. Oradan işleve 230 yatak bugün optimum. Öyle 1000 yatak, 1500 yatak, 2000 yatak yok. Dünyada kalmadı böyle bir şey. Onun için işlev iyi olacak, bina dayanıklı olacak, öyle en basit depremde yıkılıp gitmeyecek. Üçüncüsü de estetik. Hayranlık duygusu uyandıracak. Estetik, hayranlık duygusu uyandıran olaydır, olgudur.
Mimarlık ve insan, insan ve mimarlık çok güzel tanımladınız aslında orada. Yani şehrin insanı dönüştürmesi, insanın şehri dönüştürmesi. Bu dönüşümde insan nerede duruyor? Ve Türkiye bu dönüşümün neresinde acaba?
Her şeyin öncesi plan. Bugün işte bütüncül planlama yerine parçacıl planlama. Esas bir mahalle alınıyor, orası düzenleniyor. Olmaz böyle planlama.
Parsel bazında kararlar veriliyor. Yükseklik serbest bilmem ne işte şu emsal kullanılabilir diye parsel bazında ve biraz önce söylediğim gibi planlama kargaşasıyla işte yetki sahibi kurumlar var. TOKİ karar verip kendisi yapabiliyor. İstanbul içinde İstanbul bir müze kent niteliğindedir. Dünyanın en güzel şehirlerinden biri. Hatta ben şunu söylüyorum, o kadar güzel ki <laughs> kentsel kimliğine aykırı olarak yapılan bir sürü yapıya rağmen İstanbul hala güzel. <laughs> Yani onlar bile bozamadı biz. Uğraşa uğraşa İstanbul'u niteliğini hala korumaktan alıkoyamadık. Çok dikkat etmek lazım. Önce plan. Önce plan. Bilgiyle yapılması her şeyin. Bilinçle yapılması, bilgiyle yapılması. Yani mimarın seçiminden müteahhitin seçimine, işte yapımın doğru olmasına, bütün bunların hepsi bir zincirdir. Hepsinin tamam olması lazım. Yani bir ürünün mükemmel bir şekilde ortaya çıkması için bütün girdilerinin iyi olması gerekir.
Peki hocam, son olarak eğitim çok önemli. Türkiye'de baktığımızda son dönem genç Türk mimarları nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl buluyorsunuz?
Şimdi bakın, iyi mimarlık çok para isteyen bir şey değildir. Bunun için çok basit bir örnek verelim. Bu duvarı duvar kağıdı da kaplayabilirsiniz. Yüzerlik dolarları da kaplayabilirsiniz. Duvar kağıdınız herhalde daha güzel olur ondan. Dolayısıyla yani bu iş estetiğin elde edilmesi paraya bağlı değildir. Yani zenginlerden bahsettiniz biraz önce. Yani bir binanın yapılması akıllıca yapılması gerekir. İyi mimari pahalı olmaz. Bazen şeydir, mal sahipleri kendi böyle arzularını yerine getirmek için olur olmaz şeyler isteyebilirler. İşte o mimarlık pahalıdır. Mimarlık kim için pahalı derseniz mimarı için pahalıdır. Çünkü mimari hizmet çok çalışmak isteyen bir hizmettir.
Genç mimarlara baktığınızda, genç Türk mimarlara ne görüyorsunuz?
1970'te bakın özel okullar vardı. Özel okullar 1970 yılında kapatıldı. Anayasada bir madde vardı. Yüksek okullar devlet eliyle açılır diye.
Bu maddeyi Mimarlar Odası ve İnşaat Mühendisleri Odası bu maddeden yola çıkarak açılmış olan ticari amaçla, tamamen ticari amaçla açılmış özel okullar, hatta bunlara ait söylemler de vardı, Boğaz'a nazır, diploma hazır diye. O okullar kapatıldı ve elde olanlar ya tamamen kapatıldı yahut devlet okulları içinde eritildi. Örneğin Güzel Sanatlar Akademisi'ne eklendi. O şekilde eritildi. Fakat daha sonra başka bir formül bulundu. Vakıf okulları. Vakıf okulları da bugün çoğu özel okul niteliğinde. Dediğim gibi Fransa'da mimarlık okulu 22, bizde 130. İşte bu gösteriyor. Yani sayılar kaliteyi göstermiyor. Nüfusumuz da çok farklı değil Fransa'dan. İhtiyacımızın da çok farklı olduğunu zannetmiyorum.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.